Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4-10 Mayıs haftası yay ve yükselen yay burçlarını konuşuyoruz. Bana sorarsanız haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi de yay burcu arkadaşlar. Çünkü haftaya başlar başlamaz 5 Mayıs tarihinde transit ay düğümleri burç değiştiriyor ve yay ve ikizler burçlarına geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu aslında sadece bu haftanın gündemi değil, önümüzdeki 1,5 yılın gündemini temsil ediyor bizler adına. Dolayısıyla hani siz de bundan sonraki süreçte, bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte yaşamınızdaki hedefleriniz ve idealleriniz doğrultusunda ikili ilişkilerinizi hızlandırmak, belki evlilikle ilgili alacağınız kararlar, yeni ortaklık şart ve koşullarını değerlendirebilmekle ilgili fırsatları yakalıyor olacaksınız. Çünkü Haziran itibariyle tutulmalar da yay ve ikizler burçlarına geçiyor. Dediğim gibi 1,5 yıllık süreçte de bu alanda gerçekleşecek. Dolayısıyla aslında finansal anlamda kendinizi biraz daha rahat hissedebileceğiniz, belki gezip tozmak istiyorsunuz, yeni yerler görmek, keşfetmek istiyorsunuz. Belki bunu eşinizle, ilişkide olduğunuz kişiyle yapmak istiyorsunuz. Ya da belki yeni ortaklık fırsatları, kendi aklınızda hayalini kurmuş olduğunuz işleri gerçekleştirebilmekle ilgili bir takım gelişmeler yaşamak istiyorsunuz. Dolayısıyla transit ay düğümlerinin burç değiştirmesi ile birlikte başlayacak 1,5 yıllık süreçte bununla ilgili biraz daha fırsatı elde edebileceğiniz ve bu hayalini kurmuş olduğunuz şeyleri gerçekleştirebileceğiniz yolda ilerleme fırsatları sizi bekliyor olacak. Diğer bir gelişme, hani 4-10 Mayıs haftasına geri dönersek 7 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu dolunay aslında 23 Nisan'daki Boğa Burcu'ndaki yeni ayın son dönemini temsil ediyor. 23 Nisan'daki Boğa yeni ayı ise sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler alanınızda ve sağlık alanı aslında orası, sağlık alanınızda gerçekleşmişti. Dolayısıyla geçtiğimiz 15 günlük süreçte aslında biraz daha işinizle ilgili, birlikte çalıştığınız kişilerle ilgili bir takım sıkıntı ve sorunlar gündeme gelmiş olabilir. Belki hani içinde bulunduğumuz salgın virüs etkisiyle işinizin mahiyetinde bir takım değişiklikler söz konusu olabilmiştir belki. Belki kepenk indirmiştir. Ekonomik ve finansal anlamda zorlanıyor olabilir şirketiniz. Dolayısıyla belki işten çıkarmalar veya hali hazırda kazançlarınızı biraz daha düşük seviyelere düşürme ile ilgili bir takım konuşmalar yapılıyor olabilir. Şimdi bu Akrep Dolunayı ile birlikte bu sürecin sonuna geliyoruz aslına bakarsanız. Dolayısıyla İş yerinde bir takım sıkıntılar ve sorunlar varsa bunlar gündeme gelecek. Belki gizliden gizliye endişelendiğiniz, finansal anlamda kendinizi huzursuz hissettiğiniz o gündemler ortaya çıkacak. Manevi anlamda kendinizi biraz daha baskı altında hissedebilirsiniz. Sizi çekemeyenlerin, arkanızdan dedikodu yapanların belki bir takım söylemleri gündeme gelebilir. Bunlar açığa çıkabilir. Güvendiğiniz dağlara kar yağdığını görebilirsiniz bu süre zarfı içerisinde. Ama manevi anlamda huzuru elde edebilmeniz için de bunlarla yüzleşmek gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi zaten transit ay düğümleri burç değiştiriyor ve siz bundan sonraki 1,5 yıllık süreçte artık gerçekten hayalini kurduğunuz ve bu yaşamda yapmak istediğiniz idealleriniz, hedefleriniz neyse, amaçlarınız neyse O doğrultuda ilerlemeye başlayacaksınız. Dolayısıyla mevcut iş yeriniz, mevcut işiniz veya birlikte iş yapmış olduğunuz kişiler sizin önünüzde birer engel oluşturuyorsa bunların ortadan kalkması gerekiyor. Dolayısıyla bu akrep dolunayı da size bunu gösterecek pozisyonda yer alacaktır arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür'ün Jüpiter ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var. Merkür de işte İş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler sağlık alanınızda ilerliyor. Jüpiter ve Plüton ise Oğlak Burcu'nda sizin finansal kazanç alanınızda aslına bakarsanız. Aralarındaki pozitif etkileşim, yeni ortaklık fırsatları, yeni iş olasılıkları, belki hayalini kurduğunuz başka bir işe geçmek, belki işsizseniz o işi bulmakla ilgili fırsatları beraberinde getirebilir arkadaşlar. Belki evden home office olarak çalışıp artık para kazanmanın yolunu size sağlayabilir. Sağlıksal anlamda bir takım sıkıntılarınız varsa bununla ilgili olarak da artık biraz daha iyiye doğru gidişatın söz konusu olacağı, en azından psikolojikman kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir dönemin başlıyor olduğunu söylememde fayda olacaktır. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalıyor olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.